Kaldığımız yerden devam edelim. otuz dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Merdivenli sorularda, merdivenli işlem sorularında alttan başlayıp yukarıya doğru gideceğiz. Yani şu en alttan başladığı zaman bir eksi bir bölü üç nasıl yapıyorduk? bir üçün üç, bir çıkarsam iki bölü üç. Aşağısı iki bölü üç. Aşağıdan yukarıya doğru. Yukarıda iki var. ikiyi kime bölüyorum? iki bölü üçe bölüyorum. Ya haliyle ne olmuş olacak? iki aynen kalır. iki bölü üçü ters çevir. üç bölü iki. ikilere güle güle ne kaldı? üç. Peki o zaman yazalım arkadaşlar. bir artı bir bölü aşağısı ne var? iki artı üç. Haliyle burada ne olmuş olacak? bir artı bir bölü beş. bir ile beşi çarpıyorsun beş. bir ile topladığı zaman altı bölü beş. Şıklarda var mı? Sıkıntı yok. Paydaları genişleteceğim. Ne ile? Ondalıklı sayı olduğu için iki ile genişleteceğim. Ne olmuş olacak? on iki bölü on. Peki gençler paydada bir sıfır varsa virgülden sonra bir rakam yazacağım. on iki yaz. Öyle bir yere virgül koy ki bir rakam olsun. bir virgül iki yani D şıkkı olmuş olur. Diğer bir sorumuz canlar. Yukarıdakini ne yapıyorum? Aşağıdakine bölmüş oluyorum. Yani bir bölü iki aynen kalır. Bölme işleminde ters çevirecek. bir bölü beş ters çevir beş bölü bir. O zaman bu ne olmuş olacak? beş bölü iki. Yani şu ifademizin sonucu kaç? beş bölü iki. Tekrar devam edelim. Şu, sevmedim sayıyı. beş bölü iki güzel yazalım. Gençler sıfır tam onda beşi nasıl yazarım? beş bölü on. Değil mi? Bunu da sadeleştirirsem paydaları hemen eşitlemeye girme. beş bölü iki. beş bölü onu sadeleştirirsem beşe bölersem bir, onu beşe bölersem iki. Ne olmuş olacak? bir bölü iki. beş bölü ikiden bir bölü iki çıkarsam dört bölü iki. Buradan da dördü ikiye bölersem iki Bursa olmuş olur. Bir diğer sorumuz kırk birinci sorumuzda canlar e, ne yapıyorduk? E, virgülden kurtaracaktım. Virgülden kurtarmak için bu ifadeyi genişleteceğim. Genişletmek demek yani virgülden sonra en çok rakam kimdiyse onunla çarpacağım. Yani yüzde. Çünkü virgülden sonra kaç rakam var burada? En fazla iki rakam var. Haliyle yüzde genişleteceğim. Genişletmek demek sağa doğru yüzde çarpmak demek, sağa doğru virgülden sonraki rakamlara kaydırıyoruz. bir, iki. Yani şurası üç bölü sağa doğru kaydırıyorum. bir, iki. Dışarıda bir nokta kaldı. O zaman ne olmuş olacak? iki yüz kırk bölü. Bunu da ben <clears throat> ondalıklı sayı şeklinde, kesili sayı şeklinde yazsam ne olmuş olacak? yirmi beş bölü on. Gençler üç ile yirmi dördü sadeleştir. sekiz. Yukarıda bir kaldı. Yani bir bölü seksen. Ee, bölü şunları sadeleştir. Pardon, şurada yirmi beş bölü yüz. Bunu unutma, yazmayı unutmuşum. bir. yüzü yirmi beşe bölersem ne olacak? dört. O zaman bir bölü dört. Bölme işleminde birincisi aynen kalacak. İkincisini ters çevireceğim. Ters çevirdiğim zaman bir bölü dördü ters çevirsem dört bölü bir. Sadeleştirirsem dördü dörde bölersem bir, sekseni dörde bölersem yirmi. bir bölü yirmi. Şıklarda var mı? Yok. Sıkıntı yok. Gençler ne yapacağız? beş ile genişleteceğim. beş ile genişletmek demek paydayı yüz haline getiriyorum. O zaman beş bölü Ne olmuş olacak? yüz. Bu da payda da iki tane sıfır varsa virgülden sonra beşi yaz. iki rakam yazacağız. sıfır tam yüzde beş yani C şıkkı olmuş olacak. kırk ikinci soru. Bir diğer sorumuz gençler. Yukarının yani kuvvetinin eksi olması ne anlama geliyor gençler? Yukarıdaki eksinin şu anlama geliyor. Beni ters çevir anlamına gelir. O zaman öncelikle ben şunu beş bölü onu yazdıktan sonra ters çevirdiğim zaman, hatta yazalım beş bölü on eksi birinci kuvveti. Bunu ters çevirirsem ne olur? on bölü beş. on bölü beş ters çevirdiğim zaman artık birinci kuvvet on bölü beşi onu beşe bölersem kaçtır? ikidir. Yani şu yukarıdaki ifade ikidir. Ee, sağdakine bakalım. Ne diyor sana? iki bölü üçü ters çevirdim. Ters çevirdim. üç bölü iki. Artık eksiği kaldır. Bundan sonra ne? İkinci kuvveti. üç bölü ikinin ikinci kuvveti ne olmuş olacak gençler? dokuz bölü dört. O zaman bu iki. Bu da kaç? dokuz bölü dört. Bundan sonra ne yapacağım? iki ile dördü çarptığım zaman sekiz. dokuz ile topladığım zaman on yedi bölü dört. Bu da var mı şıklarda? C şıkkı. Kesirli ifadelerde en alttaki kesir çizgisi de yukarıya doğru tek tek taşıyacağız. Ben şimdi dört bölü on, şunu öncelikle sıfır tam onda dördü dört bölü on yazacağım. Hatta e, sadeleştiren, evet, e, ikiye bölersem iki, ikiye bölersem beş. Ondan sonra ikiye böleceğim. Bu yukarı, aşağıdaki ifade ne olmuş olacak? iki bölü beş. E, şunu yazalım. ikiyi iki bölü beşe böleceğim. iki aynen kalır. iki bölü beşi ters çevirsem beş bölü iki. ikilere güle güle ne olmuş olacak? Aşağısı ifadesi beş. Ama dikkat et. Bakın arkadaşlar şunu yazıyorum. Bu ifademiz dört bölü on yazdım. dört bölü onu. Artı iki yukarıdaki iki yazdım. Şu beşi unutma. İhmal etme. beş artı şu da kaçtı? beşti. Tamam. O zaman sorumuz çıktı. dört bölü on. iki bölü beş ile beşi topladığı zaman on. iki ile dördü topladığı zaman altı bölü on. Şıklarda var mı? Ondalıklı sayı şekli yazacaksın. altıyı yazdıktan sonra bir sıfır var. Virgülden sonra bir rakam olacak. Yani C şıkkı. Bir diğer sorumuz gençler kırk dördüncü soru. Bize diyor ki yukarıdaki eksilerin ne anlama geldiğini bir önceki soruda ifade ettim. İşaret anlamına kesinlikle gelmez. Bunlar işaret değildir arkadaşlar. Nedir? Beni ters çevir. ikiyi ters çevirsem bir bölü iki. Al karesini bir bölü dört. Hikaye bu. Beni ters çevir. bir bölü üç. Al karesini bir bölü dokuz. İyi günler. Bölü. dördü ters çevir. bir bölü dört. Al karesini bir bölü on altı.
Eksi bir bölü altı ters çevir, pardon altı ters çevir bir bölü altı. Karesini al bir bölü otuz altı. Şimdi gençler ben burada kesirlerde paydaları eşitlemem lazım. Toplama çıkarma yaparken dördün altına ne yazacağım? dokuz. dokuzun altına ne yazacağım? dört. O zaman aynı payda altına dokuz eksi dört bölü kaç edecek? otuz altı. Ama dikkat et, bakın yukarıdaki ifadede sorun yok. Hatta yazan tekrar devam edelim. dokuzdan dört çıkarsam, ha bu dokuzu da hiç beğenmedim ya. Çok saçma bir dokuz yazdım. Ha, şimdi oldu. Bazen takıntı oluyor bende. dokuzdan dört çıkarsam kaç kalacak? beş. beş bölü otuz altı. Canlar şimdi gelelim. Aşağıdaki ifadeyi bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Öğretmenim diyor ben bunun altına otuz altı, bunun altına on altı yazacağım. Sonra çarparım. Ya tamam da ya niye kasıyorsun kendini? Yani otuz altı ile on altıyı çarpacaksın, on altı ile otuz altıyı çarpacaksın. Kendini yoruyorsun. E peki nasıl bir yol var? Bakın gençler nasıl bir yol var? Şöyle bir şekilde kullanacağız. Şimdi bakın otuz altı ile on altının ortak katını bulacağım. En küçük ortak katını bulacağım. Hangi sayıyla eşitleniyor? Yapmam gereken bu sayıları çatlayana kadar böleceğim. Nereden başlayacağım? ikiden başlayacağım. ikiye bakalım. ikiye böldüğüm zaman kaç? on sekiz. ikiye böldüğümü bölünür sekiz. iki bölüne kadar devam edeceğiz. ikiye böldüm. Ne olmuş olacak? dokuz. sekizi ikiye bölersem dört. iki tekrar devam ediyor. ikiye böldüğüm zaman dokuz ikiye bölünmez. Aynen yaz. dört ikiye bölünür mü? iki. iki bitirene kadar, tüketene kadar devam. Tekrar ikiye böldüm. Sağ taraftaki on altıyı tükettim. dokuz ikiye bölünmez. Aynen yazdım. Sırada kim var? üç. üçü dokuza bölersem üç. Tekrar arkadaşlar sağ taraf bitti. Sağ tarafla gitme. üçü üçe bölersem bütün sayıları tükettim. Şimdi dikkat et. Bakın arkadaşlar sağ tarafta ben şimdi bana ne lazım? on altı. Sağ taraftaki on altıyı bulalım. İşte sana on altı. Ne gerekli buna? dokuz gerekli. O zaman bunun altına dokuz da genişletiyorum. Burayı anlayabildiniz mi bilmiyorum. Yine tekrar devam ediyorum. İşte bunlar aslında daha ileriki konularda ortak kat diyoruz. Ortak katların en küçüğü demektir yani. otuz altı. Burada bir otuz altı bulalım. üç üçün dokuz, iki dokuzun on sekiz, dört dokuzun otuz altı. Şurası otuz altı çarptığın zaman ne eksik gençler? dört eksik. O zaman ben bunu da dört ile genişletmiş olacağım. Ee, peki o zaman yapalım arkadaşlar. Artık bundan sonra genişletme olur. dokuzda biri çarparsam dokuz. Eksi dörtte biri çarparsam dört. Gençler on altı ile dokuzu çarparsam ne olmuş olacak? yüz kırk dört. Haliyle buradan devam etsem dokuzdan dört çıkarsam kaç kaldı? beş. yüz kırk dört. Ne yapmam lazım canlar? Birincisi aynen kalır. beş bölü otuz altı. İkincisi de aynısını yazıyorum bir de.
Şu var ya, şu yukarıdaki var ya, aşağıdakini böleceğim. Ne yapıyoruz? beş bölü otuz altı. Birincisi aynen kalır. İkincisi ters çevrilir. yüz kırk dört bölü beş. Buradan sonra gençler ne yapacağım? Paydaları eşit. Sakın çarpma. Bakın bazı arkadaşlar yüz kırk dört ile beşi çarp. Çarpma yavrum. Sadeleştirme yöntemi güle güle. Başka ne olur? yüz kırk dört otuz altıya bölünür mü? Üşenme böl. Dirsek bölmesi şeklinde böl. İlkokuldaki gibi böl. Kaç defa vardır? dört defa vardır. dört altının yirmi dört. Elde var iki. üç dört on iki. iki de elde yüz kırk dört. Çıkardım sıfır. Yani cevabımız kaç olmuş olacak? dört tam bölünmüş olur Denizli. Tamam. Buraya dikkat edin. Önemli bir mevzuydu. Şimdi yine gelelim. Ee, güzel çocuklar. Burada hani dedim ya aynı şeyleri tekrar ediyorum. Beni ters çevir. üçü on üzeri eksi iki ters çevirsem on üzeri iki. Yani üç çarpı üç çarpı bir bölü on üzeri iki. Arkadaşlar on üzeri iki nedir? bir bölü yüzdür. üç çarpı bir bölü yüz. Burayı uzatıyorum aslında. Direkt şunu da yazabilirsin. üç bölü yüz. Tamam mı? O zaman şurayı uzatmıyorum. Yani şu ifademiz neymiş olacak? Ne olacak gençler? Buraya yazdım. üç bölü yüz. Değil mi? Toplayacağım artı. O zaman aynı mantıkla yani yukarıdaki ifademiz sekiz bölü ne olması lazım? on üzeri eksi dört ne olur? on bin. Aynı şekilde iki çarpı on üzeri eksi bir paydadaki ifade iki bölü on üzeri eksi üç, on üzeri üçtür. Yaptık ya biraz önce. on pardon bindir. Şimdi gençler ya böyle yapmayalım. Bu şekilde çok e, sayılar çoğalıyor. Anlıyor musunuz? Yani burada hani bazıları bunun altına bir e, özellikle yaptım. Bu şekilde yüz yapıyor falan filan. Yoruyor seni. E ne yapmam lazım? Arkadaşlar bakın. Yani hep aynı e, alıştığınız yöntemden gidiyorsunuz ama e, o yöntemlere de farklı bir yöntemler bulmanız lazım. Yani ben şimdi özellikle bunu yaptım ki ilk herkes bunu bu tarzdan gidiyor. Bu tarzda gittiğin zaman hata yapma oranı yüksek. E nasıl yapmam lazım öğretmenim? Nasıl yapacaksın biliyor musun gençler? Ben şimdi bunu gel üç bölü yüz. E ben bunu yine sekiz bölü on bin yazdım. Paydaları eşitlemeyeceğim, dikkat et.
E, bölü paydadaki de, de ne olmuş olacak? iki bölü bin. Tamam. Sakın paydaları eşitleme. Daha kolay bir yol. Ee, arkadaşlar bunu ondalıklı sayı halinde yazalım. Yani virgülden sonra üçü yazdım. Virgülden sonra kaç rakam olacak? iki rakam olacak. Çünkü yüz iki sıfır vardı. Öyle bir yere virgül koy ki iki rakam olsun. Bitti. Artı. Yine sekizi yaz. Virgülden sonra kaç rakam olacak gençler? bir, iki, üç, dört tane. Öyle bir yere virgül koy ki dört tane rakam olsun. bir, bir, iki, üç, bir de sekiz etti sana dört tane. Aynı şekilde ikiyi yazdım. Virgülden sonra kaç tane rakam olacak? üç tane rakam olacak. bir, iki, bir de iki. E ben şimdi arkadaşlar artık yani yukarıdaki ifadeyi e, ondalıklı sayıları virgüller alt alta gelecek şekilde toplayacağım. sıfır tam yüzde üç. Diğerini de yazacağım. Bakın dikkat edin. Virgülleri rakamları sağa sola kaydırma. Aynı hizala sıfır tam sıfır tam bir sıfır ve sekiz. Şimdi ne yapacağım? Toplayacağım gençler. Topladığım zaman şurada hiçbir şey yok. Var. Aslında sıfır var. Yazabilirsin. İstediğin kadar sıfır yazabilirsin. Topla sekiz. sıfır, üç, sıfır, sıfır. Yani yukarısı sıfır tam yüzde binde bin, on binde okuyamadım pardon. üç yüz sekiz. Değil mi canlar? Bölü sıfır tam yüz binde iki. Peki gençler şimdi ben hemen sakın otuz, üç yüz sekiz bölü on bin gibi falan bütün şeylere girme, fantaziye girmene gerek yok. Ne demiştim? Virgülden kurtarma yöntemi. Neyle genişleteceğim? En çok rakam olanla genişleteceğim. Virgülden sonra bunda var bir, iki, üç, dört. O zaman on binle genişleteceğim. on binle genişletmek demek sağ tarafa doğru noktaları kaydıracağım. bir, iki, üç, dört tane. Yani yukarısı üç yüz sekiz kurtardım. Aşağısını da aynı mantıkla sağa doğru kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört. Yaz bunu, yaz bunu, yaz. Ölmezsin yirmi. Vay. O zaman üç yüz sekizi yirmiye bölelim. üç yüz sekizi yirmiye bölersen e, gençler, hatta şunu yapalım. iki ile sadeleştim. ikiyi ikiye bölersem bir, değil mi? üç yüz sekizi ikiye bölersem kaç olur? yüz, yüz elli dört. Yani şöyle oldu mu? Yukarısı yüz elli dört. Yani burada bir derken on kaldı. Bölü on. O zaman bunu ondalıklı şeklinde yazsam on beş virgül dörttür. Yani var mı şıklarda? Vardır. C şıkkıdır. Yine kolay bir soru. Ne yapıyoruz? iki dördün sekiz. yedi ile topluyorum. on beş bölü dört. dört beşin yirmi. dörtten çıkarırsam on altı bölü beş. Sakın çarpma. Sakın sakın. bir beşin beş. bir ile topladım. altı. altı bölü beş. Gençler ne demek istiyoruz? Sadeleştir.
beşe böl bir. on beşi beşe böl üç. dörde böl bir. dörde böl dört. Yukarısı üç dördün on iki. Aşağısını ters çevirir. beş bölü altı. Tekrar çarpmana gerek yok. Sadeleştir. altıya böl bir. on ikiyi altıya böl iki. iki çarpı beş on, yani E şıkkıdır. Dedim ya size. Ee, neydi? Kesinlikle virgülden kurtarma yöntemiyle yapacağız. E, tek tek gidelim bakalım. En çok bu ifadelerde yukarıdaki ve aşağısında virgülden sonra kaç rakam var? üç. Burada kaç rakam var? iki. Burada kaç rakam var? iki. O zaman rakam sayısı kadar yüzde binle on binle çarpacağız. Burada üç olduğuna göre binle genişleteceğim. Virgülü kurtaracağım. iki olduğu için yüzle genişleteceğim. iki olduğu için yüzle genişleteceğim. Sağa doğru kaydır gitsin, yapıştır. bir, iki, üç, yetmiş iki. Sağa doğru kaydır. bir, iki, üç, dokuz yüz. Toplayacağız. Sağa doğru kaydır. bir, iki, üç yani elli. Bölü. Sağa doğru kaydır. bir, iki. Bu da hayır, burada pardon. Evet bak şurada hata yaptım. Acele etmeyeceksin. Ne yapacağız? Hani artı dedik değil mi? Sağa doğru kaydırıyorum. bir, iki, beş. Ha, şimdi oldu. Tamam. Sağa doğru kaydır. bir ve iki. Ne olmuş olacak? beş yüz elli. Şimdi oldu. Tamam. Okey. Artı e, bunu da yüzde genişletmiştim ya. Hani sağa doğru kaydıracağım ya. bir, iki. Tam üzerine geldi. elli dört. Sağa doğru kaydıracağım. bir, iki. Dışarıda nokta var. yüz on olmuş olacak. Şimdi bakın sadeleştireceğiz. dokuzu dokuza bölersem bir. Yani yüz olacak aşağısı. dokuza bölersem yetmiş iki. dokuza bölersem sekiz. sekiz bölü yüz. Bakalım bir şeyler olacak mı? Dursun, hatta yazalım. sekiz bölü yüz. Bakın böyle sayılar gördüğü zaman hemen ürkütmeyin. Yani acaba yanlış mı yaptım gibilerinden değil. Bildiğin yoldan devam gitsin. beşe bölersem bir. on beşi beşe, e pardon elli beşi beşe bölersem on bir. Yani yukarısı bir bölü yüz ondur gençler, dikkat edin. Aa, sağ tarafta elli dört bölü yüz on. Sadeleştirmene gerek yok. Peki e, biz şimdi şu iki ifadeyi ne yapmam lazım? İki ifadeyi de toplayabilirim. Paydalar eşitse ne olması lazım? sekiz bölü yüz. E peki aşağısı yüz on ise ne olur? elli dört ile bir toplarsam elli beş bölü yüz ondur değil mi?
Ee, ha şu da yüzdür. Buraya dikkat edin. Başka ne yapalım? Hemen böyle şey muhabbetine girme. Paydaları eşitleme muhabbetine girme yani. Kesirlere bak, sadeleştirme var mı? beşe bölersem ya da on bire bölersem yukarısı beş olacak. Aşağıyı on bire bölersem bir, yani aşağıda ne kalmış olacak? on kalacak. Yazalım o zaman sekiz bölü yüz. Görüyor musunuz? Artı e, yukarıda ne olacak? beş. beş bölü on. Dikkat et. Bakın şu on birler gitti ya. E, neyle genişleteceğim? on ile genişleteceğim. on ile genişlettiğim zaman sekiz bölü yüz değil mi? Artı e, on ile beşi çarparsam ne olması lazım? elli bölü yüz. E, haliyle paydalar eşitse elli sekiz bölü yüz gençler. Peki elli sekiz bölü yüzde nasıl ondalıklı şeklinde yazılabilir? E, elli sekiz yaz, virgülden sonra kaç rakam olacak? iki rakam olacak. sıfır tam yüzde elli sekiz var mı şıklarda? Var. Yani cevabımız E şıkkı olmuş olur. Gençler e, görüşmek üzere. Muhabbete değil derse gelin. İyi günler.